Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Hemen hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Sınav provamıza. İslamiyet öncesi Türklerde bakan olarak bilinen, Ayuka'da Kağan'ın verdiği görevleri yapan yöneticiye verilen isim aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Hangisidir arkadaşlar? Bakan olarak görev yapan buyruktur. Buyruk İslamiyet öncesinde bakan olarak biliniyor ve Ayyuka'da Kağan'ın verdiği görevleri de ayrıca yapmış oluyor ki buyruk arkadaşlar. Aygucu günümüzdeki başbakan gibi düşünebilirsiniz. Otacı, tabip, bitikçi, katip, yazar, tutuk ise askeri vali anlamına geliyor. Geldik ikinci sorumuza. Lo- Loyang seferinde Maniheist rahiplerle tanışan ve Uygur Devleti'nin resmi dinini Maniheizm yapan Türk hükümdarı hangisidir? Arkadaşlar bu soru e, defalarca soruldu. Tekrar sorulacak mı? Evet, sorulacak. Önemli. Arkadaşlar Loyang seferini unutmayın. E, Bögü Kağan ne yapıyor? Maniheist rahiplerle tanışıyor burada ve Uygur Devleti'nin resmi dinini Maniheizm yapıyor. Şimdi resmi din değişince Uygurlar ne oldu? Yerleşik yaşama geçti mi? Geçti. Artık ne yasak? Et yemek yasak arkadaşlar. Bu da askeri noktada Uygur Devleti'nin e, kötü duruma gelmesine sebebiyet vermiş midir? Evet, vermiştir. Yerleşik yaşama geçince arkadaşlar e, Maniheist e, dininde et yemekte yasaktır. Bunu da unutmayınız. Cevap Bögü Kağan oldu. Geldik üçe. Bakalım sorumuz ne diyor? Çaka Bey'i öldürtüp Çaka Beyliğine son vermiştir. Birinci Haçlı Seferi sebebiyle başkenti İznik'ten Konya'ya taşımıştır. Büyük Selçuklar ile yapılan savaş sırasında Habur Nehri'nde boğularak ölmüştür. Özellikleri verilen Anadolu Selçuklu. Sorumuzda verilen bu özellikler hangi e, Anadolu Selçuklu hükümdarına aittir? Arkadaşlar bakıldığı zaman birinci Kılıç Arslan'a aittir. E, ne yapmıştır? Çaka Bey'i öldürtmüştür birinci Kılıç Arslan e, ve Çaka Beyliğine son veriyor. Ayrıca birinci Haçlı Seferi sebebiyle başkenti İznik'ten Konya'ya taşımıştır birinci Kılıç Arslan. Dikkat! Ve Habur Nehri'nde boğularak öl, e, ne olmuştur? Ölmüştür. E, kim? Birinci Kılıç Arslan. Sorulabilir mi? Sorulabilir. Önemli. Geldik dörde. Devletin yönetim işlerini gören, hükümdar adına yürütme yetkilerini kullanan Divan-ı Saltanat üyeleri arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Ee, Divanı İnşa vardır arkadaşlar, işraf vardır, pervane vardır, arz vardır ama Divanı Ala saltanat üyesi değildir. Cevabımız ne oldu? Divanı Ala olmuş oldu.
beşteyiz. Halife birinci Mütevekkil tarafından Yıldırım Beyazıt'a Sultan-ı İklimi Rum, yani tersten okuyun Rum Anadolu demek. Tersten okuyun Anadolu'nun sultanı ünvanı hangi savaş sonucuna verilmiştir? ÖSYM son zamanlarda kuruluş döneminden sorular sormaya başladı. Ve özellikle dikkat etmeniz gereken savaşlar Varna, ikinci Kosova, birinci Kosova, Niğbolu, Sırpsındığı, Sazlıdere. Bu savaşlara dikkat edin. Bakın bu savaşlar çıkıyor. ÖSYM tarafından soruluyor. Ee, bu tarz soru da gelebilir. Yıldırım Beyazıt'ta Sultan İklimi Rum ünvanı hangi savaş? bin üç yüz doksan altı Niğbolu Savaşı'ndan sonra verilmiş oldu. Geldik altıya. Aşağıdaki divan şairlerinden hangisi Kanuni Sultan Süleyman'a Bağdat Kasidesini sunmuştur? Bağdat Kasidesi kime aitti? Fuzuli'ye aittir. Cevap ne oldu? Fuzuli oldu. Geldik yediye. Aşağıdakilerden hangisi Taşra Teşkilatı bünyesinde yer alan Salyaneli eyaletler arasında yer almaz? Bakın Salyaneli eyaletlerde arkadaşlar biliyorsunuz ki bakın İ harfinden çıkarıyorduk. İltizam sistemi. Bakın İ harfinden. İltizam sistemi uygulanıyordu burada. Genellikle Kuzey Afrika'daki yerlere bakacağız. Genellikle. Bakın genellikle Kuzey Afrika'daki yerler e, nedir? Salyaneli eyaletlerdir. E, Bağdat Kuzey Afrika'da olmasa da Salyanelidir. Trablusgarp Kuzey Afrika'da, Cezayir, Tunus, buraların hepsi Salyaneli eyaletlerdir. Ama Karaman nedir? Salyanesiz eyalettir. Tımar sisteminin uygulandığı e, biliyorsunuz ki eyalet. Cevap A şıkkı oldu. Geldik sekize. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun toplantılarının uzaması sebebiyle karara bağlanamayan konuların ele alındığı divan hangisidir? Bu divana biz İlkindi Divanı diyoruz ve bu divan kimin öncülüğünde topla- toplanıyor? Sadrazamın öncülüğünde toplanmış oluyor. Ee, özellikle toplantılar uzuyorsa, konu karara bağlanamıyorsa İlkindi Divan'da bu kararlar tekrardan görüşülüyor, karara orada bağlanıyor. Geldik dokuza. Beylerbeyi Sarayı ve Dolmabahçe Sarayı hangi Osmanlı padişahı döneminde inşa edilmiştir? Hangi padişahımız? Sultan Abdülaziz zamanında ne olmuştur? Arkadaşlar inşa edilmiştir bu saraylar. Ondayız. Osmanlı Devleti'nde Garp ocakları arasında e, Garp ocakları denilen yerler arasında hangileri bulunmaktadır? Ben bunu Türkiye Cumhuriyeti Türkiye diye kodluyorum. Türkiye Cumhuriyeti Türkiye. Arkadaşlar Tunus, Cezayir, Trablusgarp. Bakın baş harflerinden e, bu şekilde kodlayabilirsiniz. Cevabımız E şıkkı. Geldik on bire.
Osmanlı Devleti'nde ikinci Viyana kuşatmasında Jan Sobieski öncülüğündeki Lehlerin Tuna Nehri'ni geçmesini engelleme görevini kendisine bağlı hükümetlerden hangisine vermiştir? Biliyorsunuz ki arkadaşlar Viyana kuşatmasında, bakın burası Viyana. Burası Viyana. Ee, burası ne? Tuna Nehri. Tuna Nehri. Tuna Nehri. Şimdi Osmanlı Devleti bu Tuna Nehri'ni geçerek Viyana kapılarının önüne kadar geliyor. Geldi mi? Geldi. Arkadaşlar bu Tuna Nehri'nin bu civarında e, Osmanlı kimleri yerleştiriyor? Kırımları yerleştiriyor. Kırım Tatarlarını arkadaşlar yerleştirmiş oluyor. Kırım Tatarları da e, birazcık Osmanlı'ya gıcık arkadaşlar. Çok gıcık gerçekten Kırım Tatarları. Kırım Tatarları ne yapıyor? E, arkadaşlar buradan e, kaçmış oluyorlar. Yani çekilmiş oluyorlar. E, ve Osmanlı Devleti'nin Viyana'yı kuşatması birazcık Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın saçma sapan totemleri yüzünden maalesef e, ve özellikle şehri tahrip edilmeden alınmasını istiyor. E, kim? Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. E, bunu fırsat bilen Avusturya ne yapar arkadaşlar? E, Avrupa'dan yardım ister. Avrupa'dan yardım isteyince Kutsal İttifak Devletleri dediğimiz bir grup oluşacak. Bu Kutsal İttifaklar e, devletleri Osmanlı'nın arkasından gelecekler. Ne oldu? Osmanlı Devleti iki ateş arasında kaldı mı? Kaldı. Arkadaşlar geri çekilmek zorunda kalıyoruz. Bu, bu birlikleri yararak geri çekiliyoruz. Belgrad'a giden Merzifonlu orada idam ediliyor. Bunu da biliniz. Kırım e, çekilmeseydi biz büyük olasılık Viyana'yı kuşatmış olacaktık. Geldik on ikiye. Özellikleri verilen Osmanlı padişahı hangisidir diye sorduk. Bakalım yaptığı önemli reformlarla Osmanlı Devleti'nin en yenilikçi hükümdarları arasında yer almıştır. Zaman zaman halkı tarafından Gavur Padişah söylemleriyle itham edilmiştir. Bu padişahımız kimdir? İkinci Mahmut arkadaşlar. Yapmış olduğu yeniliklerden dolayı e, halk artık alışık değil. Alışık olmadığından e, Gavur Padişah diyor İkinci Mahmut'a. Geldik on üçe. Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'nin ünlü sadrazamı aşağıdakilerden hangisidir? Lale Devri'nin ünlü sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. Lale Devri peki hangi isyanla sona eriyordu? Patrona Halil isyanıyla sona eriyordu. Lale Devri'ndeki padişahımız kimdi peki? Üçüncü Ahmet. Üçüncü Ahmet kim arkadaşlar? Padişah Lale Devri'nde. Sadrazamı da Nevşehirli Damat İbrahim Paşa. on dörtteyiz. Osmanlı Devleti'nde üçüncü Selim döneminde Londra'ya gönderilen ilk daimi yani sürekli elçi hangisidir? Londra'ya gidiyor arkadaşlar üçüncü Selim döneminde. İlk giden kimdir? Yusuf Agah Efendi'dir.
Yusuf Agah Efendi gitmiştir. Ayrıca üçüncü Selim döneminde Ebu Bekir Ratip Efendi, bakın belki bunu sorabilir ÖSYM, Viyana'ya gönderiliyor arkadaşlar. Bakın ilk değildir. Ee, ama Ebu Bekir Ratip Efendi'nin de üçüncü Selim döneminde Viyana'ya gönderildiğini biliniz. on beşteyiz. Birinci Balkan Savaşı sonucu büyük devletlerin ara buluculuğu neticesinde imzalanan anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Bakın şu ayrımı e, lütfen yapalım. Birinci Balkan, İkinci Balkan. Birinci Balkan Savaşı'nın sonucunda Londra, İkinci Balkan Savaşı'nın sonucunda Bükreş Anlaşması imzalanıyor. Bu iki anlaşmayı ÖSYM sordu mu? Sordu. O yüzden e, hangisi hangisinde bilmemiz gerekiyor. Birinci Balkan neydi? Londra Anlaşması'ydı. İkinci Balkan ise Bükreş Anlaşması. on altıdayız. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda cephelerinden hangilerinde zafer elde etmiştir? Bakın, zafer elde etmek farklıdır. Savaşı tamamen kazanmak farklıdır. Cephenin içerisinde zaferler elde edilebilir arkadaşlar. Çanakkale cephesinde zafer elde et, elde, e, konuşamadım. Zafer elde ettik mi? Evet ettik. Kafkas'ta ettik mi? Hayır. Her ne kadar toprak kazansak da bu toprağı savaşarak kazanmadık arkadaşlar. Bunu bir kere bilelim. Savaşarak kazanmadık. O yüzden zafer diyemiyoruz. Yani savaşarak kazanmadığımız için. Irak cephesinde ise zafer kazandık mı? Evet kazandık. Nerede? Kut'ul Amare. Amare ve Selman-ı Pak muharebelerinde zafer elde ettik. Her ne kadar e, Irak cephesinde mağlup olsak da zafer elde edildi bu cephede. Cevabımız o yüzden bir üç oldu. Geldik on yediye. Mondros Ateşkes Antlaşması'nda Vilayeti Sitte denilen altı doğu ilinde Erzurum, Van, Bitlis, Sivas, Elazığ, Diyarbakır'dır buralar. ÖSYM'nin yerinde olsam mükemmel sorulur. E, haritayı veririm. Hangisi Vilayeti Sitte değildir? Muazzam soru olur arkadaşlar. Böyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. O yüzden Erzurum, Van, Bitlis, Sivas, Elazığ, Diyarbakır'ı unutmayınız. Herhangi bir karışıklık çıkarsa İtilaf Devletleri buraları işgal hakkına sahip olacak kararı kaçıncı madde arasında yer alıyor? Bakın hepimizin bildiği e, maddeler var. yedi yirmi dört. Ama hangisi hangisinde? ÖSYM böyle soru sorarsa emin olun e, yarısı yanlış yapacak. Şimdi bu madde hangi maddede? yirmi dördüncü maddede yer alıyor. yirmi dördüncü madde Vilayet-i Sitte. altı tane il. iki ile dördü topladık. altı arkadaşlar. Ee, bir siyasi adamımızın toplama <laughs> işlemine döndü biraz. Ama e, bu şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Vilayet-i Sitte yirmi dördüncü maddede. Geldik on sekize.
Merkezi İstanbul'dadır. Adana ve çevresini Fransız ve Ermenilere karşı silahlı direnişi başlatmışlardır. Pozantı Kongresi'ni toplamıştır. Özellikleri verilen cemiyet hangisidir diye sorduk. Bu cemiyetimiz unutmayın Kilikyalılar Cemiyeti'dir. Kilikyalılar Cemiyeti'nin merkezi İstanbul'da. Adana ve çevresini Fransız ve Ermenilere karşı silahlı direnişi başlatıyorlar ve Pozantı Kongresi'ni toplamış oluyorlar. Cevap Kilikyalılar. on dokuzdayız. Birinci İnönü Zaferi'nin ardından toplanan Londra Konferansı'na İstanbul Hükümeti adına katılan konferansta Türk tarafı adına kendisine söz verildiğinde o, milletin gerçek temsilcileri Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcileridir diyerek sözü Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcisine bırakan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Hangi, hangi isim bu? Hangi hükümet? Tevfik Paşa hükümeti arkadaşlar. Tevfik Paşa hükümeti ne demiştir? Milletin gerçek temsilcileri Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti temsilcileridir demiştir Londra Konferansı'nda. yirmideyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi aşağıdakilerden hangisidir? İlk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Cevap A şıkkı. İkincisi ise Serbest Cumhuriyet Fırkası. yirmi birdeyiz. Türkiye ile Hatay meselesi ve Irak ile toprak sorunu olan aşağıdaki devletlerden hangisi Sadabat Paktı'na katılmamıştır? Güzel soru arkadaşlar, çıkabilir. E, bu sorunlar nedeniyle Sadabat Paktı'na katılmayan devlet Suriye'dir arkadaşlar. Cevap E şıkkı. Türkiye'de ilk nüfus sayımı hangi tarihte yapıldı? Hangi tarihteydi? bin dokuz yüz yirmi yedi senesinde ilk nüfus sayımı yapılmış oldu. Geldik yirmi üçe. Mustafa Kemal Atatürk servetinin büyük bir bölümünü hangi kuruma bağışlamıştır? Mustafa Kemal arkadaşlar Türk Ta- Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'na bağışlamıştır. Köy enstitüleri neden yok hocam? Çünkü bin dokuz yüz kırkta kuruldu arkadaşlar zaten. Atatürk'ten sonra kurulduğundan buna bağışlayamaz. Cevap bir ve iki oldu. yirmi dörtteyiz. Türkistan'da Sovyet Kızıl Ordusu'nun Milli Hokand hükümetine saldırması aşağıdaki hareketlerden hangisinin başlamasına sebep olmuştur? Bu harekete biz ne diyorduk arkadaşlar? Basmacı hareketi diyorduk. Hatırlayınız Enver Paşa da Enver Paşa bin dokuz yüz yirmi iki senesinde şehit düşüyor arkadaşlar.
Geldik yirmi beşe. Önemli bir soru daha. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de başbakanlık yapmış kişiler arasında hangileri yer almaktadır diye sorduk. Kimler vardı başbakanlık yapan? Refik Saydam var mıydı? Vardı. Şükrü Saraçoğlu var mıydı? Vardı. Celal Bayar var mı? Yok. Neden yok? Çünkü Atatürk döneminin son neydi? Başbakanıydı. E, bu yoktur. Cevap bir ve iki olmuş oldu. yirmi altıdayız. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nın ortak özelliklerinden biri değildir? Bakıldığı zaman e, bu ortak özellikler arasında uluslararası örgütler kurulmuş mudur? Her ikisinde de evet. Milletler Cemiyeti, Birleşmiş Milletler gibi. Almanya her iki savaştan da mağlup ayrılmış mıdır? Evet. İngiltere ve Fransa her iki savaşta da müttefik olmuşlar mıdır? Arkadaşlar evet olmuşlardır. Her iki savaşta da ateşli silahlar kullanılmış mıdır? Evet kullanılmıştır. İtalya her iki savaşta da taraf değiştirmiş midir? Hayır. Sadece Birinci Dünya Savaşı'na taraf değiştirmiştir İtalya. Cevap E şıkkı oldu. Geldik yirmi yediye. Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı sürecinde Almanya ve Sovyet Rusya'nın işgal tehdidi altında bulunması aşağıdaki kavramlardan hangisiyle tanımlanmıştır? Biz bu kavrama ne diyoruz? Polonya sendromu diyoruz. Almanlar Sovyet Rusya'ya e, arkadaşlar e, savaş açmasaydı e, biz hala sıkıntıdaydık. Bu savaşı açınca biz de Polonya sendromundan kurtulmuş oluyoruz. Evet, bu sorumuzla birlikte sınav provamızın sonuna geldik. Bir diğer sınav provamıza görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.